Merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in 4. bölümü sanıyorsam, evet. Kazandım zaten, sonra kazandım da 3. bölümde, bu 4. bölümdeyiz. Fazla açıklayacak bir şey yok. Bu seriyi sevdiyseniz devam ettireceğim. <clears throat> Arkadaşlar yorumların altına lütfen yazın. İsteyen yorumların altına yazabilirsiniz. Yani bir konu hakkında konu belirleyeceğim diye. <clears throat> Sonra da bu konu hakkında size bilgilendireceğim. Hunger Games'teki gibi. Hadi ya. Tamam, başlıyor. Başladı abi. Çok iyi bir şey alamadık ama fakat setimiz var. O iyi bir şey işte. Ya abi çok da nedir? Seti giyeceğim de. Iron kılıç yapma keyfi. <clears throat> Elmas aramayacağım. Direktmen iron kılıç yapacağım. Ortada kimse yoksa tabi. Tamam, iron kılıç yaptık. Bir tane elmas gelirse elmas da yaparız. İki tane elmas gelirse ama fakat elmasları bulmak biraz zor olacak. O şans işi arkadaşlar. Ha, geç. Bu arada setimizi giyelim. Setimiz güzel. Çok da iyidir yani şu an. Şunu açmış mıydım? Evet, açmışım, çok belli. Şunu açmadım bak. Güzel. Sonra buradan çıkalım artık. Adam var da dalmak istemiyorum şimdi bu halimle.
Dalsam şimdi sıkıntı olur. Nereden çıkacağız şimdi ya? Adamlar gitmişse iyi. Çaktırmadan kaç. <clears throat> MCSG'de oynuyorum arkadaşlar. İsim görüyorum. Tamam, sticker var. Ha, isim. Bunlar kodum şimdi senin. Lan hacker. İşte böyle olursun pislik. Hacker gördünüz mü? Pislik hacker da. Hacker ya. Hacker kestik abi. Hacker kestik ya. Şuraya bak. Adamı aynı aynı vurdum. Hacker ya. Yemin ediyorum MCSG'nin son hali yani. <clears throat> Fazla bir şey yok. Şunu alalım. Envanterimiz tabi hayvan kadar. O nasıl ya? Şey bot var mı? Tamam. Iron set abi çok güzel. <clears throat> İşte arkadaşlar MCSG'nin son hali. Hackerlarla kaplı. Adamı zar zor öldürdüm ya. Şurada bir tane chest olacaktı, onu kaldırmışlar.
İkili team ya. Vallahi hiç bulaşamam. Bir dakika, şu çok problem. Adam var. Oğlum ya biraz bekleyelim bir dakika. Envanter düzeni yapalım. O yayım yok. Al işte. Neyse. En azından yemeğimiz bol abi. Kim adı ne onun? İsim görüyorum da öldürmek istemiyorum. Tamam. Aynen ya. <clears throat> Bir dakika kaldı. Çok bir şey toplayamadık fakat. Yine de iyi. Diye kılıç yapabilirdik. PvP mi? PvP iyidir bende. Benim PvP. Bir şey çıkmadı. Hani bak diye çıkarsam düş olur. Çıkmadı. Başlıyor. İnşallah kazanırız. Ama deathmatch. Kokutunu. Hacker. Kırı. Oha hacker. Tam hacker. Hacker hacker. Hacker abi adam hacker. Hacker adam hacker. Adam hacker diyor ya, adam hacker.
Gidin ya. Aha kazandım. Vallahi kazandım. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.